Galatasaray camiası iki bin yirmi altı yılının ilk gününde Silivri'den gelen bir bilgiyle şaşkınlık yaşadı. Başkan Dursun Özbek ve beraberindeki heyet bir süredir tutuklu bulunan eski yönetici Erden Timur ve genç futbolcu Metehan Baltacı'yı ziyaret etti. Başkan Dursun Özbek'e bu ziyarette Sportif A Ş, Başkan Vekili Abdullah Kavukçu, Genel Sekreter Eray Yazgan ve Teknik Direktör Okan Buruk da eşlik etti. Ziyareti kim tavsiye etti? Dursun Özbek ve yanındaki heyet, hem Erden Timur hem de bahis soruşturması kapsamında tutuklu bulunan Metehan Baltacı ile birer saatlik özel görüşmeler gerçekleştirdi. Ziyaretin ardından kulüp kanallarından herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Fotoğraf paylaşılmadı. Camiada bu durum ziyaretle ilgili soru işaretleri yarattı. Başkan, Özbek'e tepki verdi. İddialara göre bu ziyaret Dursun Özbek'in kendi inisiyatifiyle değil, camianın ağır abilerinden gelen baskılarla gerçekleşti. Camianın önde gelen isimlerinden birinin Başkan Özbek'e, Erden Timur bu camianın en sevilen isimlerinden biri. Adliye önüne beş dakika bile gitmemen büyük hataydı. Bu tarz stratejik hatalar seçim kaybettirir şeklinde bir uyarısı olduğu, bunun üzerine Silivri'ye gidildiği iddia edildi. Şimdi de Timur karşıtları kızdı. Erden Timur'un gözaltı sürecinin başından beri yaşananlar yüzünden iletişim konusunda tepki alan Özbek'in, bu ve benzeri krizleri yönetmek adına profesyonel bir iletişim danışmanı tutmaya hazırlandığı belirtiliyor. Özbek'in Silivri ziyareti her ne kadar vefa olarak görülse de, camia içindeki bazı isimleri kızdırdığı da gelen bilgiler arasında. Timur ile geçmişte fikir ayrılığı yaşayan ya da suçlayan bazı önemli isimlerin, bu ziyaretten rahatsız olduğu ve başkanın kurumsal duruşa zarar verdiğini iddia ettikleri konuşuluyor.